Merhabalar, ben Hande Küçükateş grubunun Su Getirme ve Kanalizasyon Sistemleri Tasarım Dersi Dönem Projesi sunumuna hoş geldiniz. Proje Aysan Şahin, Bekir Mert Demir, Can Ademir, Hande Küçükateş, Muhammet Emir Sucu ve Şevval Özaltın tarafından belirtilen kıstaslar dahilinde gerçekleştirilmiştir. Projede kullanılmak üzere coğrafi koşullarından ötürü Konya'nın 149.346 nüfuslu Ereğli ilçesi seçilmiştir. Proje kapsamında istenen zaman dilimi için nüfus projeksiyonu yapılmış, kaynak noktası ve cazibeli isale hattı için uygun güzergah belirlenmiş, İsale hattının dizaynı yapılmış ve hat boy kesiti çizilmiştir. Ayrıca EPANET 2.2 kullanılarak ilçede dağıtım hattı tasarlanmıştır. Tüm sayısal veriler ve süreçler eklerle zenginleştirilerek detaylıca raporlanmıştır. Sunum içerisinde her iş paketi tek slide ve yaklaşık birer dakikada kilit noktalarla arkadaşlarım tarafından açıklanacaktır.
Merhaba, ben Aysan Şahin. İş paketi 1'de projede talep edilen 5 yıl inşaat ve 50 yıl kullanım süresi olmak üzere toplam 55 yıllık ömür için Ereğli'nin nüfus projeksiyonu yapılmıştır. 2020 yılı itibariyle 149.346 kişi olan nüfus, aritmatik artış yöntemi, geometrik artış yöntemi, İller Bankası yöntemi ve eğri uydurma yöntemi kullanılarak 2075 yılı için hesaplanmıştır. Eğri uydurma yöntemi seçilen yöntemdir. Güvenli tarafta kalınarak Ereğli'nin 2075 yılı için nüfusu 250.000 kişi olarak alınmıştır. Hesaplanan nüfus ve mevcut tüketim verileriyle Ereğli'nin 2075 yılına ait günlük ortalama tüketim debisi hesaplanmıştır. Bulunan debi %30 boru sızıntısı ve ilave %50 maksimum tüketim göz önüne alınarak 1.619 metreküp bölü saniye tasarım debisine yükseltilmiştir.
Merhabalar hocam, ismim Bekir Mert Demir. Grubumuzun ödevinde ithalat güzergah tayininde yardımcı oldum. İthalat güzergah tayinini belirlerken ki amacımız maslak ve pompa kullanılmamasını sağlamaktır. İlk başta yaptığımız şeylerden bir tanesi Google Earth'te Konya Ereğli ilçemizi bulup su kaynağı ve şehir merkezimizi belirlemektir. Bu merkezler arasında 4 tane yol tayini belirledik ve şekilde görüldüğü gibi, şekil 3'te görüldüğü gibi alternatif 3 yolundayken yer kesitinin eğiminin düşük olması ve hesaplamalar sonucunda boy kesiti kesmemiş olmasından dolayı da bunu seçtik.
Merhabalar, ben Can Ademir. Projede iş paketi 3 kısmında çalıştım. Paket 1'den alınan debi bilgisiyle boru çapı ve hız değerlerimizi hesapladık. Daha sonra da bu değerlerden formüller yardımıyla yük kayıpları ve hidrolik eğim bulundu. Hesaplanan veriler ve paket 2'den aldığımız güzergah noktalarının kodları ve aralarındaki uzaklık Excel'e işlendi. Burada kendimize uygun seçtiğimiz güzergahın boy kesiti üzerinde yapılan okumalardan aldık bu verileri. Excel'e işledik bu verileri ve bu Excel'den de piezometrik kodlar bulundu ve bu piezometrik kodların boy kesiti kesmemesi, minimum maksimum basınç yükseklikleri gibi gerekli kontrolleri yapılarak hattımızın uygunluğu gösterildi.
Merhaba, ben Şevval Özaltın. Projemizde iş paketi 3 kapsamında hazırlamış olduğumuz boy kesiti anlatacağım. İshal hattı boyutları ve güzergahı yapılan çalışmalarda belirlenmiştir. Daha sonra boy kesiti AutoCAD programı üzerinde çizilmiştir. Boy kesiti yatay doğrultuda 1/20.000 ölçekliyken düşey doğrultuda 1/2000 ölçekli olacak şekilde çizilmiştir. Boy kesiti çizilirken Google Earth'tan faydalanılmıştır. Belirlemiş olduğumuz güzergahın yataydaki mesafeleri ve yükseltileri Google Earth'tan alındıktan sonra boy kesiti işlenmiştir. Boy kesiti üzerinde ayrıca piezometre kotu işlenmiştir. Belirlenen bu veriler doğrultusunda statik basınç ve işletme basınç değerleri hesaplanarak tablo üzerinde gösterilmiştir. Daha önce yapılan hesaplamalar sonucunda boru çapımız 110 santim ve boru cinsimiz düktil boru olarak seçilmiştir. Vantuz, tahliye vanası gibi gerekli teçhizatlar belirlenerek boy kesiti üzerinde gösterilmiştir.
Merhaba, adım Muhammet Emir Sucu ve bugün iş paketi 4'te yer alan kısmı sunacağım. Daha önceki iş paketinde isale hattının tasarımı yapılmıştı ve rezervuarın kotu 1076 metre olarak bulunmuştu. Bu iş paketinde öncelikle su dağıtım şebekesi üzerinde yer alan noktaların kotlarının uygunluğu Google Earth aracılığıyla kontrol edildi. Daha sonra su dağıtım şebekesinin modeli iki gözlü olacak şekilde EPANET 2.2'de oluşturuldu. Maliyeti minimuma çekmek için dağıtım şebekesinde sürekli aynı çapta boru kullanılmaya çalışılsa da istenen hız ve basınç değerleri sağlanamadığı için birçok farklı çapta boru kullanılma zorunluluğu oluştu. Dağıtım şebekesinde oluşan basınç ve hız değerleri gibi diğer değerleri ilgili tablolarda görebilirsiniz.